Allah Allah.
He, Çıkın oğlu.
Ha, bu kadar huyu var herifin.
He.
He.
Ali Subu'yla bizim enişte Hasan'ı, Yavşan'ın eniştesi. Söğütlerin dibinde saklanıyorlar. Oradan oraya kaçar. Tutmuş tabanca. Mevlüt Efendi de seyrediyor. Ben de gittim. Mevlüt abi dedim ya, bu neyin nesi dedim.
Abi şimdi bu Mevlüt mi oldu?
Bu işte Mevlüt vardı.
Hoca.
Hoca.
Öyle mi?
Mevlüt vardı.
He.
Dedim bu neyin nesi? Dedi ki ya bak insanoğlu dedi bak. İyilik yaptılar. Çocuklar serhoş diye böyle orada tabanca çekti.
Hem misafir ediyor hem de yolda tabanca çekiyor.
Dedim sana bir şey diyeyim mi dedim. Ben de, buyur dedi. Aydın'dan dedim Çamşı'na
Ne kadar geliyorsun?
100 tane deli gelmiş, 99'u kavis'te. <laughs> Yok oğlum dedi, sizden tarafı da var dedi.
Bunu sen mi söyledin?
Vallahi ben söyledim.
Allah.
99 tanesi yok, sizden taraf da var dedi.
Aa, bu 100 olsun.